Kaybetti. Talihsiz gencin zayıflama ilacı kullandığı iddia ediliyor. Uzmanlar özellikle bu yaş grubunda kullanılan zayıflama ilaçlarının çok daha tehlikeli olduğunu söylüyor.
Sessiz kalp hastalıklarına sahip çocukların bu ilaçları kullanması halinde ani kalp ölümleri söz konusu olabiliyor.
15 yaşında bir çocuk kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Egehan'ı kullandığı zayıflama ilacı mı öldürdü?
Siparişler gençler arasında daha çok olabiliyor. Ailelerin de bu anlamda çok iyi dikkatli de olması gerekiyor.
Olay Muğla Ortaca'da yaşandı. Sanayide çırak olarak çalışan 15 yaşındaki Egehan Bülbül iş yerinde aniden fenalaştı. Talihsiz çocuk kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Ölüm nedeni otopsiden sonra ortaya çıkacak ancak iddialara göre zayıflama ilacı kullanıyordu.
İnternet ortamında satılan bu gıda tamamlayıcıların, ilaç ismiyle de satılıyor bunlar, yarısında iddia edilen içeriğe sahip olmadığı.
Uzmanlar özellikle 15 yaş grubundaki çocuklarda zayıflama ilaçlarının tehlikeli olduğunu söylüyor. Çünkü bu yaş grubunda kalple ilgili hastalıkların bir kısmı var olsa bile teşhis koyulmamış olabiliyor.
Kapak hastalığı olanlar, henüz 15'li 20'li yaşlarda ortaya çıkmayan kapak hastalıkları da çokça olabiliyor. Ritim bozuklukları, genetik bazı hastalıklar da söz konusu olabiliyor. Tüm bu hastalıklar bu tip uyaranlar tarafından tetiklenebiliyor.
Zayıflama ilaçlarının internet üzerinden alınması ise daha büyük bir tehlikeyi barındırıyor.
İnternette arama motoruna yazdığınızda onlarca, hatta yüzlerce ürünle karşılaşabilirsiniz. Ancak bu zayıflama ilaçlarının içeriğinde ne var? Hangisinin içinde ne bulunduğunu bilmek mümkün değil ve uzmanlar diyor ki internetten alınan zayıflama ilaçlarının %100'ünün sahte olduğunu düşünmek gerekiyor. Ve bu ilaçlar kullanıldığında ölüme davetiye çıkarıyor.
Çoğunlukla sibutramin var. Daha az bir kısmında fentermin de olabiliyor. Değişen miktarlarda vücuda hiçbir şekilde faydası olmayacak, toksik etkili olabilecek bir takım kimyasallar söz konusu olabiliyor. Enerji kullanımını artırmak, bir de iştahı azaltmak. İddia edilen şey bu. İnternet ortamında bu tip zayıflamayla ilgili ilaçlara, besin tamamlayıcılara, supplementlere asla itibar etmemeli.
Talihsiz çocuk Muğla Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından son yolculuğa uğurlandı.